Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar evime, kanalıma. Evet, <laughs> İkizler Burcu için fal yorumu yapacağız. Fal yorumcusu Burçlar kanalındayız, kolektife diyecektim. Hemen burada, evet aslında şimdi bak bir yola gideceksin. Aslında şimdi gitmen gereken bir yol var ama ne zamandır böyle biraz ertelenmiş gibi görünüyor. Bunun ışığı yanıyor mu? Ne zamandır biraz ertelenmiş gibi görünüyor. Aslında o gidecek olduğun yolun sonunda bak güzel bir kalabalık var. Ama az bir ufak bir takıntı var. Yani bir sıkıntı var gibi görünüyor. İnşallah önümüzdeki günlerde yolun açılır. Sen de o güzel yola gidersin. Evet. Şimdi bak burada kocaman bir kuş çıkmış, tamam mı? Şimdi burada ama böyle çok güzel tepesinde falan şeyi var. Ne denir ona? Böyle tepeli falan çok güzel bir kuş. Ama şurada şimdi bu bir iş fırsatı bence. Şimdi bir iş fırsatıyla ilgili biraz sıkıntım var. Ama bak o sıkıntının üzerinde o kuş yatıyor. Demek ki o iş aslında olacak. Ama şu ara biraz sıkıntılı gibi. Hani bak biraz da kendi evhamlarında olabilir. Şimdi böyle dışarıdan gelecek olan senin önemli haberlerin var. İş konuları çok önemli olacak. Evet, iş hayatı önemli olacak. Ama sen sanki bak aslında şanslı bir sürece giriyorsun. Ama sen bu ara düşünüyorsun ki ya ben yapamazsam, ya şanslı olamazsam. İşte asla böyle şeyler düşünmemelisin. Zaten bak şuradasın ve o aşağıdaki iş var diye bak tavuk. 4 kuyruğunda da bir 4 rakamı var ve senin peşinden geliyor. Evet, çok güzel haberler alacaksın. Uzaklardan gelecek haberlerim var. Bak ufak bir engel var ama o atlatılacak ve gelecek o haberler sana. Etrafın temiz, aydınlık. Şuradaki ayağı gördün bak. Ayaklarına dikkat et. Ayaklarla ilgili bir problem yaşayabilirsin. Bak şuradaki parmağını marmağını mı bir yere vuracaksın? Ne yapacaksın? Tam şu ayağının alt tarafında bak. Şurada <laughs> şey gibi, doktor gibi. Bak şimdi şurada ayak parmakların, tamam mı? Bak ayak topuğun tam şurada tarak kemiğinin tam şurasında bir şey var. Dikkat et, yara mı çıktı ayağında? Bir şey mi çıktı? Doktora git, sakın ihmal etme. Evet, şimdi özel hayatın ve çocuklarınla ilgili, işinle gücünle ilgili gerçekten şanslı ve güzel bir döneme gireceksin. Bir kere çok güzel, çok keyifli vakitler geçireceksin. Bir sürü yollara gidiyorsun. Yolların, yolculukların çok çıkmış. Para konuları önümüzdeki günlerde çok önemli olacak. İş hayatınla ilgili de çok önemli bir konu devreye giriyor. İş, sen istemesen de iş senin arkanda geziyor diyorum ya sana. Evet. Şimdi Şimdi ne zamandır hani böyle birileri sana bir şeyler söylüyorlar ama sen burada gerçeği görmüyor olabilirsin. Artık bu ne konusuysa aile içinde bir durum olabilir, iş konularıyla ilgili bir durum olabilir. Bak sen bunun üzerine o kadar düşmüyorsun ki kendiliğinden önüne gelecek. Gerçeği görmediğin bir konu önüne gelecek ve buradaki bütün gerçeği tam anlamıyla göreceksin. Şimdi bu çarşamba günkü tutulma senin hayatında hayal ettiğin, beklediğin şeylerin önüne gelmesini sağlayacak. Muhteşem bir iş fırsatı yakalayacaksın. Bak, hayalin buysa evet çok güzel bir iş fırsatı yakalayacaksın. Şimdi böyle gerçekleri gördüğün, çok gerçek olan, yani mesela arkasındaki gerçekleri bilmediğin bir takım konular olabilir. İşte bunlar kendiliğinden senin önüne çıkacak. Başka insanların, mesela seni yönlendirmek isteyen insanların etkisi altında kalabilirsin. Orada biraz dikkatli olmalısın. Ama çok sezgilerin, rüyaların çok güçleniyor. Mesela bak ne yapabilirsin biliyor musun? Rüyalarını yazabilirsin. <clears throat> Hani sezgilerin yükseliyor, rüyaların gerçekten rehber rüyalar görebilirsin. Rüyalarını yazarsan onları yaşadığını da göreceksin. Yalnız anne ile ilgili durumlar olabilir. İşte anne sağlığına dikkat etmek falan gibi durumlar olabilir. Şimdi burada eğer evliyseniz eşinizin ailesiyle alakalı onların aldığı bir takım kararlar sizi şaşırtabilir. Evet, bazı kararlar, onların bazı kararlarıyla yüzleşebilirsiniz. Onların bazı kararları sizi şaşırtabilir. Eşinizin ailesi ya da kendi ailenizle ilgili her şeyin altına sizin elinizi koymanız gerektiği gibi, yani kendinizi kurban seçilmiş gibi hissedebilirsiniz bu aralarda. Evet, çok göz önünde olacağım. Yani ortamlarda çok olacaksın. Evet, birileri seni yanıltabilir. Çok dikkatli olman gereken zamanlardasın. Yani böyle olayları, durumları biraz fazla böyle kendi haline salmış olabilirsin. Ama biraz artık böyle biraz gerçeklikten kendini geri çekmişsin ve biraz sanki gerçeklikten uzaklaşmışsın gibi görünüyor. Ama güzel fırsatlar yakalayacaksın. Bak mesela deminki dediğim olay bak. Görüyor musun? Sırtına binmişler. Bak buradasın. Sırtına binmişler ve sanki böyle birilerini sürekli sırtında taşımak zorundasın ve artık bu gerçekle yüzleşeceksin. Yani hatta bu taşıdığının belki de farkında bile değilsin. Aslında çok güzel kapılar açılıyor önünde. Bak mesela buradaki çok büyük güzel bir ev var, gördün mü?
Bak şöyle yaparsın. <laughs> Evet, görürsün. Bak mesela iki katlı güzel bir ev görüyor musun? Kocaman. Üstünde aydınlık kapılar, güzel bir yol, çok kalabalık ortamlarda bulunacaksın. Mesela ayın 29'u gibi çok önemli haberler alabilirsin. Aldığın haberler çok hoşuna gidecek, güzel haberler olacak. Mesela bak burada birisinin, ama hemen değil. Bu dönem, bu sene içerisinde evladım bak görüyor musun, kafasına kep giymiş. Demek ki mezun olacak. Onun mezuniyetiyle ilgili güzel haberler, olumlu haberler alacaksın. Deniz kızı çıkmış. Demek ki çok şanslı olacağın zamanlara giriyorsun. İki sıra halinde gel gitli olan bazı sıkıntı. Hani hayatın biraz gel gitti olabilir. Bunlardan dolayı ufak tefek sıkıntılar yaşıyor olabilirsin. Ama işte bunlar geride kalıyor gibi görünüyor. <clears throat> Hadi bakalım. Evet, hadi bakalım bir de tabağımıza bakalım. Tabağımızda da evet biraz laf söz var, birazcık dedikodular var ama çok lafın sözün peşine gitmemek lazım. Dedikoduları önemseme. Yoksa senin çok güzel kısmetlerin var. Bak mesela demin de 9 çıktıydı. 9'u görüyor musun? Üzerinde büyükçe bir balık var. Ayın 29'u gibi ya da Ekim'in 9'u gibi güzel böyle büyük bir kısmet yakalayabilirsin. Bir kere çok aydınlık bir kapı açılmış önünde. Çok güzel yolların var. Şurada görüyor musun? Sanki böyle bir volkan gibi. Yani bütün sıkıntılarından bir anda böyle patlayacak, bütün sıkıntıların bir anda hepsinden kurtulacaksın gibi görünüyor. 3, 2 ve Y harfi çıkmış. Burada bak görüyor musun? Sanki böyle büyükçe bir dinozor gibi ama iyi bir şey çünkü etrafı aydınlık çıkmış yani. Güzel bir şeyler olacak. Hayatında çok güzel gelişmeler olmaya başlayacak. Yani sana iyi gelen gelişmeler olacak bunlar. Yani senin için hayırlı. Hadi bakalım. Bir de kart çekeyim sana. İkizler bakalım. Evet, bir yenilenme sürecindesin. Şimdi etrafında böyle hoş olmayan konuşma ya da böyle çok tartışmalar yaşadığın bir insanla bir buluşma gibi bir durumun olacak ama sen bir yenilenme dönemindesin. Daha konforlu, daha rahat bir hayata doğru çekiliyorsun. Bu arada aklın biraz karışık olabilir. Mesela hayatından gitmiş olan insanla ilgili aklın çok karışık. Biraz böyle sıkıntılı zamanlardan geçiyorsun. Belki çok aşırı duygusallık olduğu için söylüyorum.
Belki de hayatından giden insanı çok seviyordun, çok düşkünün ama böyle biraz kaotik durumlardan falan geçtiniz. Bir bitiş oldu aranızda. Şu anda da duygusal olarak kendini iyi hissetmiyorsun. Yani çok yıprandın, çok yorulduğun zamanlardan geçiyorsun. Ama bak az zaman kalmış. Bu duyguların, bu sıkıntıların hepsinden kurtulacaksın. Hiç merak etme. İlahi sistem tarafından korunuyorsun. Planlı olup planlı hareket et diyor. Çünkü hayatında çok hızlı değişimler olmaya başlıyor ve sen çok güzel yeni başlangıçlar yapacaksın diyor. Şimdi evet o hayatındaki insana hırslanmış olabilirsin. Şimdi böyle zaman zaman da geçmişin <coughs> anıları peşini bırakmıyor olabilir. Ama sen şimdi orada <coughs> evet orada diyor ki sana oradaki sana yaşatılan şeylerle ilgili detaylara odaklan diyor. Önemli ayrıntıları ve detayları gör diyor. Şimdi biraz mücadelelerle dolu zamanlara giriyorsun. Hayatınla ilgili bazı riskler almak zorunda kalabilirsin. Burada hayatına getirecek olduğun düzen senin için önemli olacak. Şimdi diyor ki sana biraz kendini daha böyle dini inançlarınla ilgili belki daha çok dualara falan yoğunlaşmış olabilirsin. Çünkü sezgilerin inanılmaz derecede güçleniyor ve bu sezgilerinle sen güzel bir büyüme dönemine gireceksin. Burada biraz sorumlulukların artmış olabilir. Ona dikkat et. Onun dışında ama inşallah daha şanslı olacağın, daha güzel zamanların içindesin gibi görünüyor. Evet canlarım benim, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim sevgili ikizler. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.